Şu gurbet canıma yetti, doğduğuma pişman etti.
Açıldı.
Şu gurbet canıma yetti, doğduğuma pişman etti. Hele bir de sen gidince benim için hayat bitti, ömür bitti, yaşamak bitti, yaşamak bitti. Hele bir de sen gidince benim için hayat bitti, ömür bitti, yaşamak bitti, yaşamak bitti. Şu gurbet el çok zalimce, öldürdü beni gizlice. Şu gurbet el çok zalimce, öldürdü beni gizlice. Hele bir de sen gidince benim için hayat bitti, ömür bitti, yaşamak bitti, yaşamak bitti.